Herkese selam dostlarım. Yeni bir PEPE Token videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar ne söylüyorsak oluyor ve gerçekten ben Pepe Coin'in düşmesinden rahatsızım. Yani tabii ki ben bunu daha önce sizlere anlattım. Yani düşeceğiyle alakalı dikkatli olmanız gerektiğiyle alakalı sizlere birkaç yorumda bulundum. Ama bu yorumların haklı çıkması açıkçası beni üzdü. Neden? Çünkü zararda olan abilerimiz, kardeşlerimiz var. Bana ulaşamamış ve beni daha tanımamış olanlar var. Haliyle bunlar bu videomu gördükten sonra keşke seni dinleseydim, keşke daha önce sana ulaşsaydım, keşke daha önce videolarını görseydim diye yorumlar geliyor. Hatta PEPE Coin videolarıma bakarsanız altında zararda olan kardeşlerimin yorumları var. Ben ilk günden itibaren Pepe ile alakalı neden yatırım yapılmaması gerektiği, neden önlem almanız gerektiği, neden kârdaysanız kaçın söylemlerimi yani bunları neden söyledim? Tabii ki Elon Musk'tan dolayı söyledim. Bunları sizlere söylerken daha önceden referanslar da verdim. Çünkü arkadaşlar bir kişinin yükselttiği ve bir kişinin düşürdüğü coin'den adam olmaz. Olamaz, olmayacak da. Bunu unutmayın. Bakın çok basit bir örnek var önümüzde. Dogecoin, Doge yani. Elon Musk bu sürekli tweet'e manipülasyon yapıyor, speküle ediyor, yukarı çıkartıyor, aşağıya düşürüyor, yukarı çıkartıyor, aşağıya düşürüyor. Elinden geldiğince arkadaşlar manipüle edip insanların paralarını cebine koyuyor. Ve Pepe ile alakalı da son gelişmelerde arkadaşlar Elon Musk'ın şu anda sessiz kalmasının ana sebebi var. Çünkü parayı koydu. Parayı koyduğu için de şu anda Pepe ile alakalı herhangi bir açıklama yapmayacak. Tabii ki daha önce gördüğümüz senaryo. Peki neden açıklama yapmayacak? Arkadaşlar Elon Musk'ın yapmış olduğu manipülasyonların artık kuralını öğrendik. Ne yapıyor? Hacmi yüksek bir coin alıyor. Yani Pepe, Doge gibi, işte Shiba gibi bunların manipülasyonunu yapıyor. Yani örnek veriyorum, Pepe'nin alıyor şu avatarını. Direkt arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi Pepe. Direkt avatarı alıyor arkadaşlar. Hiçbir şey söylemeden bir paylaşım yapıyor. Pepe oluyor %60, %70. Örnek veriyorum. Elon Musk yatırıyor 100 milyon dolar. Oluyor 100 milyon doları 170 milyon dolar parasını çekiyor. Elon Musk piyasadan 70 milyar dolar almış oluyor. Haliyle bu 70 milyon doların yeniden piyasaya girmesi lazım ki hem Pepe hem de kripto para piyasası aynı seviyelere gelsin. Burada sizlere anlatmak istediğim tamamen şu arkadaşlar. Manipülasyon yaparak insanların ceplerinden paraları alıyor.
Elon Musk'ın bu yaptığı 1 değil, 3 değil, 5 değil, 10 değil arkadaşlar. Hep aynı manipülasyonu yapıyor ve yapmaya da devam edecek. Peki bundan sonra Pepe Coin'de ne olacak? PEPE Coin ile alakalı gelişme var mı? Proje var mı? Hepsini detaylı olarak anlatacağım. Hemen kısa olarak şunu anlatmak istiyorum sizlere. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep var. Çok fazla katılım sağlandı. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatmaya devam ediyorum. Sonuçta bu kampanya sizin için kazanılmış bir hak arkadaşlar. Cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. İyi dinlemenizi istiyorum. İhtiyacı olan kardeşlerim değerlendirsin. Yine söylüyorum, cebinizden bir şey çıkmıyor. Dostlarım, Binance'e referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak gördüğünüz gibi. Daha net anlatayım. Binance'e referansımla kaydınızı oluşturduğunuz hesabınızı doğruladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bakın sadece 10 dolar, 200 lira bile değil. Bu yatırdığınız 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar bir geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerli bir ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim. İhtiyacı olan dostlarım, bakın ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olayda süper gördüğünüz bakın tam 13 Bitcoin işlem çiftinde dostlar. Sıfır komisyon. Referansımla bakın kaydınızı oluşturduğunuzda hem avantajlardan faydalanmış oluyorsunuz hem de bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalanmış oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Peki daha önceden bir Binance üyeniz varsa ne olacak? Yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al sat işleminize 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve 10 dolara bu 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz dostlarım. Arkadaşlar dedim ya bu kampanyaya inanılmaz bir katılım var diye. Bakın son 4 haftada tam 3000'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponunu aldı arkadaşlar. Yine söylüyorum, daha fazla kardeşim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok. Bu kampanya sizin için kazanmış bir hak olduğu için, cebinizden hiçbir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen, değerlendirmek isteyen kardeşlerim olur diye anlatması benden, takdir sizden. Şimdi arkadaşlar neydi konumuz? Pepe. Pepe ileriye gidecek mi? Dat diye arkadaşlar yandın diye bir ses geliyor ya. Ben de size şu anda o sesi çıkarmaya çalıştım. Pepe yükselmeyecek. Normalde yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme vermem. Ama arkadaşlar şu anda Pepe'nin yükselme ihtimali çok çok az bulunuyor. Detaylarını anlatacağım. Neden bu yükselmeyecek tezini savunuyorum. Onunla alakalı da sizlere detaylı bilgi vermek istiyorum. Şimdi dostlar, Pepe'nin bugünkü %2'lik düşüşü sizleri yanıltmasın. %2'lik düşüş %10'luk düşüşün biraz toplanması. Yani dün %10 düştü. Bugün hafiften toparlanınca %2'lik bir yükseliş varmış gibi gözüküyor ama bu tabii ki yükseliş değil. En basiti şunu söyleyeceğim sizlere. Ne diyordum ben?
Buraya 70 tane çizik atsam da bu grafik analizleri artık hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar şu anda bizlere doğru verileri verecek olanlar veriler, veriler, veriler. Şimdi kripto para piyasası verisinden Pepe'yi de baz alalım. Arkadaşlar kripto para piyasasından son 24 saatte 30 milyar dolar çıkmış vaziyette. 30 milyar dolar, evet şaka değil. Gördüğünüz gibi 1.1 trilyon doların altına düşmüş vaziyette. Neredeyse düşecek daha doğrusu öyle söyleyeyim. 24 saatlik hacim 32 milyar dolar, yani 40 milyar dolara bile çıkamayan bir kripto para piyasası hacmi var. Bitcoin dominansı ise giderek düşüyor arkadaşlar. Sabah saatlerinde %46.4'tü, bugün ise %46.1'e geriledi. Ethereum'un biraz yükseldi. 19.4'te 19.5'e yükseldi. Bitcoin ve Ethereum dominansı ne? Piyasayı ne kadar domine ettiklerini gösterir bize işaret bu. O yüzden arkadaşlar Bitcoin'in dominansı %47'nin üzerine sabitlenmediği anda altcoin'lerde bir rally beklemeyin. Arkadaşlar kripto para piyasasından para çıkarken Pepe'nin yükselmesini beklemeyelim. Çünkü şu anda market cap'i görüyorsunuz. Market değeri 554 milyon dolar olan bir token'ın 24 saatlik hacmi 217 milyon dolar. Evet şaka değil, 217 milyon dolar. Hacim gittikçe düşüyor. Hacim gittikçe geriliyor. Şu anda Pepe'ye rağbet azalıyor. Pepe'ye rağbet azalırsa ne olur arkadaşlar? Pepe Coin'de işlem hacmi olmaz. Peki işlem hacmi olmazsa ne olur? Pepe Coin'de düşme olur. Peki düşme ne olursa? Düşme olursa ne olur? Satış gerçekleşir. Satış ne olur? Satış olursa ne olur? Pepe Coin artık yükselişi zor hale gelir. O yüzden arkadaşlar bu anlattıklarım sizlerin kulağına küpe olsun. Elon Musk'ın yapacağı yine bir manipülasyon. Pepe Coin'i yükseltebilir ama o olaya, o filme yine düşmeyin arkadaşlar. Yine söylüyorum, ben bu filmin sonunu biliyorum. Elon Musk'ın yine bir trollüyle, yine bir manipülasyonuyla bu coin yükselebilir ama yukarıdan takılı kalırsanız karınızı alın, kaçın arkadaşlar. Yoksa bu PEPE coin mi diyeyim, PEPE token mu diyeyim, artık sizlerin boynuna bir idam bağı olmasın. O yüzden karınızı aldınız mı hemen kaçın, size uyarım bu sevgili dostlar. Şimdi Fed üyesi Ballard'dan açıklamalar gelmişti. Onu da size aktarayım. Amerika vatandaşlarının borcu ilk kez, tarihte ilk kez 17 trilyon doları aşıyor. Küresel ve finansal borç batağı Amerika'nın başına dert açıyor arkadaşlar. Amerika artık faiz artımından vazgeçeceği izlenimlerini vermişti. Fakat anlatılanlar ve açıklamalar bunun tam tersi. Fed üyesi Bullard 2023 yılında iki tane faiz artışı daha gelebilir dedi. Çok tehlikeli bir açıklamaydı. Ondan sonra da Bitcoin 25 bin dolarları test etti. Arkadaşlar dikkatli oluyorsunuz. Son dakika haberleri, gelişmeleri olursa sizlerle paylaşacağım, merak etmeyin. Pepe'de benim izlenimimde, merak etmeyin, radarımda takip ediyorum. Yatırımcı kardeşlerime sesleniyorum. İnşallah bir an önce zararlarınızdan kurtulursunuz. Ama şu an için Elon Musk'ın herhangi bir paylaşım olmazsa bu coin'in yükselişinde beklemeyin. Sevgili dostlarım, elimden geldiğince sizleri doğru şekilde bilgilendirmeye çalışıyorum. Sizlerden tek ricam var. İzlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olmadan lütfen ayrılmayın. Benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeyin. Bunların hepsi ücretsiz. Beğeni, abonelik hepsi ücretsiz. Lütfen dediğim gibi bu ücretsiz desteklerinizi benden esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğenip kanalıma abone olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlar. Hoşçakalın.